Güneş vurdu bizi sevgilim, ölelim diye soğuk sularda. Gamze bahçelerinin gümüşü uykusu boğar bizi şimdi. Dünyanın ıssızda öldüğü yerdeyiz sevgilim. İçimdeki kalabalığın ihaneti işte. Yaşamı tam ortadan ikiye ayıran trenin bir yanında kaldık. Uçurumları topluyoruz. Hep evcil inişler aramıştım oysa. Yeşillenmiş düğümlere yakalandık sevgilim. Çok bekledim sokağımızdan deniz geçsin diye. Bir ev, bir gül olsun diye. Aynı dalga vurdu hep. Hem eski resmimdeki kendime, hem hayattaki kendime. Ayak ucuma vuran deniz hep karadaki ayak izime çıkardı beni. Karadaki ayak izime.